Buraya gelir misin lütfen?
Ne oldu?
Kucağını aç hadi.
Kucak mı?
Evet. Elbisenin kumaşından yapardın ya hani. Yine ondan yap diyorum. Hadi sene.
ये तेरी मेरी दोस्ती है जिंदगी की आस, मेरा दिल धड़क रहा है तेरे दिल के पास, साथ हमारे खुशियां हैं आई।
Bütün bunlar da ne Pari?
Bunlar pirinç. Bu pirinçleri senin kucağına koydum. Yani bunlar aldığım dualar. Aldığım tüm güzel dilekleri ve mutlulukları şimdi burada senin kucağına bırakıyorum. Sonuçta bunların hepsi senin. Tıpkı karnımdaki bebek gibi. Onu da böyle senin kucağına bırakacağım Neeti. Hey! Hayır Neeti. Sen <laughs> delirdin mi sen? Neden ağlıyorsun? Çocukken sana ağladığında ne dediğimi hatırlıyor musun? Ağladığında çok çirkin görünüyorsun. Ama güldüğünde, gülümsediğinde ve mutlu olduğunda ise dünyadaki hiç kimse senden daha güzel görünemez.
Tamam. Bunlar çocuklukta kaldı değil mi Pari?
Niye öyle ağlıyorsun Pari?
<laughs> Babam okulunda okumama izin vermediğini söylediği için ağlıyorum. Yani artık ayrı çalışacağız.
Bunun için ağlamanın ne anlamı var ki?
<laughs> Sen neden ağlıyorsun peki?
Senin gözlerinde yaş görünce ben de ağlamak istiyorum. Bunu biliyorsun. Sen mutsuz olduğun zaman ben de mutsuz oluyorum. O yüzden ağlama.
Neeti, lütfen artık sen ağlama. Ağlayınca çok çirkin oluyorsun.
Bak Pari, ben kendi gözyaşlarımı silerim Pari. Ben her zaman yanında olacağım.
Çocukluk çok güzel bir dönemdi değil mi? Keşke büyüdüğümüzde de hayatımızı çocukluğumuzdaki gibi yaşayabilseydik ne güzel olurdu. Çocukluğumuzdaki arkadaşlıklar o kadar saftı ki Pari.
Ne demek istiyorsun? Arkadaşlığımız hala aynı saflıkta zaten ve her zaman da böyle kalacağına inanıyorum.
Hayır, hayır demek istediğim şu anda hayatımızda pek çok iniş çıkış oldu. Aramızda birçok şey değişti. Çocukluğumuzda sahip olduğumuz O sonsuz sevgi artık kalmadı.
Ne demek istiyorsun sen Neeti? Aramızda hala aynı sevgi var.
Hayır, o zamanlar her şey kusursuzdu. Ama şimdi ikimizin arasına Sancu girdi.
Ne demek Sancu aramıza girdi?
Yani ben artık Sancu'yu çok seviyorum. Ve sevgim şimdi ikiniz arasında bölündü, değil mi?
Ne diyorsun sen? Bölünmüşse ne olmuş? Sancu aramıza girmiş olsa bile birbirimize olan sevgimiz hiçbir zaman azalmayacak. Tamam mı?
Kim ne derse desin. İki kız arasında hiç böyle bir sevgi ve dostluk görmemiştim ben. Birbirinize olan sevginiz o kadar güçlü ki yeryüzünde çok nadir bulunur. <laughs>
Keşke her şey sizin dediğiniz gibi kalsaydı. Ama artık kim dost, kim düşman, kim gerçek gelin? Hiçbir şey anlayamıyorum. Herkes benden gerçekleri saklıyor. Herkes.
Neeti kızım, pirinç tanelerini al ve onları kırmızı tabağın içine koy. Bugün bolca dans edecek ve şarkı söyleyeceğiz. Çok eğlenceli olacak. Bebek gelmeden önce ne kadar mutlu olursanız bebek de o kadar mutlu gelir. Bu yüzden o doğmadan bu kutlamaları yapıyor olmamız önemli. Hem bu çocuğun gelişi için siz ikinizden daha mutlu kim olabilir? Pari onu doğuruyor olsa da onun annesi sen olacaksın kızım. Hadi gidelim.
Hadi koy onları. <laughs>
Hadi. <laughs>
Neeti? Neeti? Ne oldu sana? Neden ağlıyorsun öyle?
Yok bir şey. Sadece bazı eski anılar.
Neeti'ye ne oldu böyle? Neyin peşinde bu kız?
Kızım, sorun ne?
Yok bir şey annem.
Ne oldu sana kızım? Neden böyle üzgünsün?
<laughs> Bir şey yok. Sadece çocukluğumdan bazı anıları hatırlayıp duygulandım. <laughs> Teşekkür ederim Pari. Her zaman yanımda olduğun için sağ ol. Çocukluğumuzu hatırlıyorum da o zamanlar ağladığım zaman çirkin göründüğümü söylemiştin. Bu yüzden ne zaman ağlamak istesem senin yüzünden ağlayamazdım.
Neeti, neler oluyor? Neden birdenbire bütün bunlardan bahsediyorsun?
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Sen burada olmasaydın hayatımda neler olurdu bilmiyorum Pari.
Neeti,
Her zaman gözyaşlarımı sildiğin için teşekkür ederim. Ve bana bu kadar mutluluk verdiğin için de. Biliyor musun, senin gibi gerçek dostlar çok nadir bulunur Pari.
Neeti Pari'nin arkadaşı değil de rakibi ve düşmanı olduğu gerçeğini ne zaman anlayacak? Neden o kızın gerçek niyetini bir türlü göremiyor anlamıyorum.
Bak, bir keresinde sana çocuğum olmadan yaşayamayacağımı söylemiştim değil mi? Ve sen benim için büyük bir şey yaptın.
Tanrı'ya şükürler olsun. İşler sonunda iyiye gidiyor.
Gördün mü abi? Sen tamamen yanılmışsın. Neeti ve Pari yenge hala en iyi arkadaş. Onlar tam bir ayrılmaz ikili, değil mi? Onlar dost.
Canım Pari. Sen her zaman benim mutluluğum için dua ettin ve sen bana hep iyi dileklerde bulundun. Peki bunu bana neden yaptın?
<laughs> Neeti, Neeti, böyle bir arkadaşa sahip olduğun için çok şanslısın. İnsan Pari gibi bir arkadaşı varken hiç endişelenmemeli. Onun karnında senin bebeğin var kızım, evet. Siz <laughs> neden durdunuz? Hadi başlayalım. Hadi oynayalım biraz, hadi.
Neeti'nin mutluluğunu görünce ondan şüphe etmekle hata ettiğimi anladım. Benim Neeti'm arkadaşı Pari'yi hiç kıskanmıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.